Sana Cemre'yi öldürmenin ne kadar aptalca bir fikir olduğunu söylemiştim. Ama beni dinlemedi. Şimdi anladın mı Veli Cevher'in nasıl büyük bir bela olduğunu?
Başımızdaki tek bela Veli Cevher değil Demirciğim.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun?
Bu fotoğraftaki kim biliyor musun? Cemre'nin annesi. Selim'in eski karısı yani. Kucağındaki de Cemre.
Nasıl yani? Cemre'nin annesi onu doğururken ölmemiş miydi?
Doğumda ölmemiş demek ki.
Nasıl ölmüş peki?
Ben de senin bildiğinden daha fazlasını bilmiyorum. Bugüne kadar doğumda öldüğünden hiç şüphe etmedim.
İyi ya işte. Yararlı bir bilgi bu. Zamanı geldiğinde kullanırsın.
Sana bir sözüm vardı.
Ne sözü ya?
Aşağıda bekliyorum.
Demir, meşgul değilsen odama kadar gelebilir misin oğlum? Teşekkür ederim. Bekliyorum hadi. Arkadaşlar, daha sonra devam edelim. Haberleşiriz.
Nereden buldun bunu?
Mahalleden bir elemanın. Nasıl, fena değil değil mi? Atla hadi, senin de ayaklarını yerden keseyim bugün. Hadi. Avukat hanım ne oldu? Bir geri basıyorsunuz. Ha? Ben sözümü tuttum. Üstüme düşeni yaptım, şimdi sıra sende.
Yani ne bileyim, böyle karşımda görünce bir korktum.
Hani ben sürersem korkmazdın?
Tamam, hadi.
Bulutların üstünden bıraktım ben kendimi.
Sonunu düşünmeden duygular sarınca beni,
Dur, dur, dur. Karıştın 2 dakikada dur.
gizlice tuttum elini,
Rahat mısın böyle?
Hı hı.
yüzüne baktım usulca, gözlerin fısıldadı.
Gözünü düzeltelim. Saçlarını içeri alalım. Tamam.
Ah, mutlu yavaşça. Gözlerin fısıldadı. Ah, mutluluğu yavaşça.
Bacağını arkadan al.
Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı.
Sol ayağını buraya bas. Diğerini arkadan al. Oturdun mu?
Oturdum.
Bir sana bir de bana,
Hazır mısın?
Hı hı.
bir sana bir de bana.
Tutundun mu?
Hadi.
Bahçede hanım eli, gökyüzünde yıldızlar, yağmurun narin sesi, şimdi bir anlamı var. Aşk nasıl da kırılgan, sus dedim ama olmadı. Kalbimden ismin geçti, ah, kimseler duymadı. Kalbimden ismin geçti, ah, kimseler duymadı. Çiçeklerin kokusu, dalgaların şarkısı, rüzgarın fısıltısı. Bir sana bir de bana, bir sana bir de bana, bir sana bir de bana.
Gel Demir, gel. Gel otur şöyle. Konuşalım seninle biraz. Cemre, ayrıldığınızı söyledi. Doğru mu?
Evet, doğru.
Neden, ne oldu, niye ayrıldınız?
Veli Cevher'le çalışmaya başladığımı öğrendikten sonra ayrıldı. Suça bulaşan bir sevgilisi olamazmış. Biraz da büyüttü konuyu biliyorsunuz.
Biliyorum. Peki bu çocukla ne sıklıkla görüşüyormuş?
Galiba epey sık görüşüyorlar.
Demir, bak senin ilk önceliğin Cemre'nin bu çocukla olan ilişkisini bitirmek olsun. Bunu sadece ben istediğim için değil, senin geleceğin için de bunu yapacaksın. Anlatabiliyor muyum? Şirketteki geleceğin için.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ama Cemre benim yüzüme bakmaz. Bakmıyor. O Kadir denen adamın evinde kalıyor.
Evet. O çocuktan kurtulmanı daha önce de söyledim sana. Ama bak bu işi ne Veli ne de bir başkası yapacak. Bunu sen halledeceksin. O çocuk ne Cemre'nin yüzünü görmeli ne de gökyüzünü.
Anlamadım.
Bunda anlamayacak bir şey yok Demir. Ona suç işleyeceği bir ortam yaratacaksın. Hı? Ama sabırlı ol. Acele etme. Ne yapmaya çalıştığımızı anlarsa ikinci bir şansın olmaz. Temiz bir iş çıkar. Kerem kendini öyle bir şeyin içinde bulsun ki hiçbir avukat ona yardımcı olamasın. İkisine de ait oldukları yeri hatırlat. Kerem'in yeri cezaevi ise Cemre'nin yeri bizim yanımız. Sen hırslı bir adamsın Demir. Tek bir dava bile kaybetmişliğin yok. Buradaki yükselmenin nedeni de bu zaten. Evet, şimdi bu hırsını Cemre için göstereceksin. Onu kaybetme. Cemre'yi kaybetme.